Ben MANTIKÇI Hoca, ben Özgür Sürer. Paragraf soru tahminleriyle karşınızdayım. Bugüne kadar dil bilgisinde çok güzel tahminlerimiz oldu. Özellikle geçen sene arkadaşlar, geçen seneye dönüp o videoları izleyebilirsiniz ki yorumlarda hocam sınava giderken iki net yaptım diyenler çok oldu. Çünkü biz iki kelimeyi tahmin etmiştik arkadaşlar. Bunu nasıl tahmin etmiştik? Bütün soruları didik didik analiz ederek. Hocam çok konuşma diyorsunuz. Evet, zamanınız değerli. Zaten bu aralar depresyondayız hocam. Psikolojimiz bozuldu hocam. Olabilir arkadaşlar. Sınava gidiyoruz ama çok da stres yapmaya gerek yok. Ben sizin başaracağınıza inanıyorum. Bundan sonra da dil bilgisi soru tahminlerim gelecek. Öncelikle paragrafın içeriğiyle ilgili ben bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü günümüz şartlarında çok önemli olan konular var ve soru hazırlama komisyonu bu soruları tercih edebiliyor içerik anlamında. Nereden bu soruları alıyor? Daha çok bu metinleri alıyor. Bilimsel anlamdaki akademik makalelerden bunu alıyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Özellikle rüya, bilinçaltı, bilinçaltı ile ilgili bir metin gelebilir ya da psikolojiyle ilgili, lafı oradan girdik, bilinçaltı ile ilgili, psikiyatri ve depresyonla ilgili bir metin gelebilir diye düşünüyorum. E, müzeler konusu önemli. Müzecilikle ilgili bir e, paragraf gelebilir. Daha çok küresel iklim değişikliği, biliyorsunuz havalar çok sıcak, yağmur yağmıyor, güncel bir konu. E, böyle bir bilimsel metin gelebilir. Modern hayat, alışkanlıklar, deneyimler, e, böyle bir soru tarzı gelebilir. Daha çok okuduğunuzu anlamaya yönelik sorular gelecek ama içerikler bunlarla alakalı olabilir arkadaşlar. Yapay zeka çalışmaları günümüzde birçok akademik anlamda üzerine düşülen bir konu gelebilir. Dolayısıyla bunlar içerik olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. Paragrafın zorluğu ne olur? Paragrafın zorluğu arkadaşlar her yıl gibi olur. Her yıl biz bunun kelimelerini de sayıyoruz. Kaç kelime olmuş? Yani hemen hemen ortalama bir paragraf sorusu olacaktır. Olumsuz soru kökü en çok zorlanılan, işte değinilmemiştir, beklenemez, ulaşılamaz, nedeni değildir gibi yaklaşık yedi sekiz tane sorumuz olacaktır ki bu sorular paragrafın yardımcı düşüncesiyle alakalı sorulardır. Akış sorusu ben iki tane bekliyorum. Ee, klasik olanı hangisi paragrafın akışını bozar tarzında bir soru. Burada cümlenin öncesine ve sonrasına lütfen dikkat edin. O kilidi görün arkadaşlar. O zincirin parçası mutlaka bozuktur ve akışı bozar. Ee, genellikle bir de paragrafın başına boşluk bırakma ya da ortasına hangisi gelirse akışa uygun olur tarzı ben bir soru bekliyorum. Anlatım teknikleriyle ilgili bir soru bekliyorum. Paragraf ayırma, ikiye bölme, bununla ilgili bir soru bekliyorum. Ee, Bunun dışında cümlede anlam konusunda iki cümle verip bu cümleyle e, bağlantılı bir soru bekliyorum. Ya da bu iki cümlenin doğru birleştirilmiş hali. Bununla ilgili bir soru bekliyorum. Diyalog tarzı bir tane soru gelebilir arkadaşlar. E, tabii son yıllarda önemli bir konu. Diyalog, iki diyalog verip ve boşluk bırakıp hangisi getirilebilir, hangisi bunu söylemiş olabilir tarzında. Ve e, bunun dışında ne diyebiliriz? E, kelimede anlamda e, parantez içinde bir kelime verip hangisinde yani yanlarına anlamlarını açıklıyor. Bununla ilgili bir soru gelecektir. Hangisi yanlış kullanılmıştır tarzı soru gelecektir arkadaşlar ve bununla bağlantılı da e, bir metinde o sözcüğün altını çizip hangisinde bu anlamıyla kullanılmıştır ya da kullanılmamıştır tarzı soru gelecektir diyorum. Paragraf konusunda dediğim gibi içerik daha çok açıklayıcı metinlerle alakalı, bilgi verici metinlerle alakalı. Özellikle de günümüz çağının insan ilişkilerini, gezegen hareketlerini, güncel olaylarını anlatan içerik geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dil bilgisi tahminlerim geliyor, analizlerim şu anda hemen hemen hazır. Lütfen takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah beraber başaracağız.